Ama biri aramızdan belki şehit olan olur.
Oğlum bir bakarsın haberlere çıkar bu video.
Ee, biz Selçuk'u tabuta sığmayan şehit diye geçiyor. Gerçekten tabuta sığmadı.
Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler top sivri.
Selçuk çok sevilen bir çocuktu. Mesela çocuklar hani bizim Ümraniye biraz sıkıntılıydı. Ee, Selçuk son durağa çıktığı zaman bir son durağımız vardır meşhur. En az elli altmış kişi peşine takılırdı. Ondan sonra o gece eve gitmese bile Selçuk abinin yanındayım ya da Selçuk'un yanında kimse arayıp sormazdı. Yani öyle bir mahallede de güven vardı. Elhamdülillah. iki bin on beşte e, dağların temizlenmesi, Hakkari, Yüksekova oralardaydı. Ondan sonra işte Kasım ayında geldi. Bir iki ay durdu durmadı. Tekrar şeye gitti, Diyarbakır'a gitti, Hendek operasyonlarına. Gider gelir, e, reis bak anaların duası kabul olur. Dua et ben şehit olayım. Bir gün ben de kızdım. Dedim hele Selçuk kalk git yanımdan dedim. Delirdin mi, saçmalama, ben buna nasıl dua edeyim dedim. Kimden ne istiyorsun sen? O dedi reis dedi, bak dedi ben bu kapıdan çıktım dedi. Bana dedi bir araba çarptı dedi ya da dedi kör kurşun. Ben dedi öldüm dedi. E dedi beni mezara koymayacağım, toprağa koymayacağım mı? Koyacağım. Bu sefer gelip dedi düşüneceğim. İşte sorgu sual melaikeleri geldi mi? İşte kabir azabı var mı? İlk gecesi nasıl geçiyor? Ama dedi bak dedi eğer dedi ben şehit olursam dedi. Benim dedi kanım yere damlar damlamaz dedi. Beni dedi Peygamber Efendimiz karşılayacak dedi. İster et ister etme dedi. Kardeşiyle mesajlaşıyorlar. Kardeşi diyor ki başkan diyor bugün diyor sekiz şehit verdik diyor. Diyor ki vatan sağ olsun. Sen ölürsen diyor vatan sağ olsun. Ben ölürsem vatan sağ olsun. Soyumuz kurusun ama vatan sağ olsun.
Düşman çelik pençemde ezerim. Düşman çelik pençemde ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Yatakta. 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 Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Türk. Komando. Türk. Komando. Komando. Allah. Komando. Allah. Dikkat. Allah komandoyu korusun.
Sabah e, altıyı on sekiz geçe mesaj attı. Reisim Allah kabul etsin. Seninkini de kuzum dedim. Ee, Selçuk operasyondayken çocuklar hiç uyumazdım. Her an böyle telefon yanımda, balkonda öyle böyle. Ama o ara sanki böyle Diyarbakır'a gidiyorum dediği zaman hani sanki böyle bana bir şey oldu yani. Bu sefer çok farklıydı. Tedirgindim hep böyle ayak üstünde. Ondan sonra namazımı kıldım. Selçuk'un yatağına yattım. Uyuyakalmışım. Selçuk'u rüyamda gördüm. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber dedi. Biraz sesi kalındı. Ben fırladım. Hemen mesaj attım. Kuzum dedim, rüyamda seni gördüm. Annem iyi misin dedim. Baktım ses soluk çıkmadı. İletim raporu da gelmedi. Ondan sonra tam saat yedi buçuk. Ee, Selçuk da o anda yaralanıyor zaten. Cevap gelmeyince aradım. Baktım telefon tamamen kapalı. Sonra içeri geçtim, televizyonu açtım. Baktım altyazı geçiyor. Ee, Diyarbakır'da işte çok büyük çatışma. on üç asker yaralı, biri yoğun bakımda. Rabbim dedim anasına babasına bağışlasın dedim. Bu sefer daha tedirgin oldum ulaşamayınca. Saat başı arıyorum. Ama ulaşamıyorum. İçimde bir sıkıntı var. Ulaşamadıkça daha kötü oluyorum. Kapı çaldı. Ondan sonra e, kapıyı açtım. Baktım e, hemşire, doktor işte, askerler, polisler, komutanlar falan. Selçuk Paker dedi. Annesiyim dedim. Ondan sonra komutanım dedim, ben Selçuk'a ulaşamıyorum dedim. Şehit mi yaralı mı? Zaten anlıyorsunuz onu. Müsaade ederseniz dedi bir içeri girebilir miyiz dedi. Tabii dedim, buyurun dedim. İçeri girdiler böyle, ben oturdum, bir yanımda hemşire, bir yanımda doktor. Ee, dedim ki bakıyor yüzüme yani, hani onlar için de zor o haberi verebilmek. Dedim ki komutanım Allah rızası için hani ben her şeye hazırlıklıyım dedim. Dedi ki biz buraya gelene kadar dedi Sevgi anne dedi on dakika kalaya kadar dedi e, yaralıydı dedi ama dedi biraz önce dedi haberini aldık dedi, şehit oldu dedi.
O anda akşam ezanları okunmaya başladı. Ellerimi açtım. Rabbim dedim sana hamdolsun. Çok istiyordum kuzum dedim, içtin mi şerbet şerbet.
Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam eyle. Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim,
Komşu bakalım haberlere çıkartıyor. Arkadaşlarıyla Doğru lan.
Çekiyorsun değil mi?
Bak hele birimiz şehit olursa bunu haberlere çıkarar.
gönlü yaralı şehidim,
Arkadaşlar.
Adamın düşündüğü şeye bak ya.
Erkan çekiyorsun değil mi?
Bu balbazar.
şehitlere selam
Şşş.
Arkadaşlar bugün burada kaçıncı günümüz oluyor?
eyle.
Sıfırdan al, sıfırdan al, sıfırdan al, sıfırdan al.
Sıfırdan al, sıfırdan.
Çocuklar, e, Doğukan Tazegül'ün babası, Selçuk'un arkadaşı, o da özel kuvvetlerde. Doğukan Tazegül de çok mükemmel bir çocuk. Rabbim şehadetini kabul etsin. Ailede çok inançlı, çok Allah razı olsun. Hep şükrederler. yirmi gün var aralarında Selçuk.
Gençliğini Çanakkale'ye verenlere, Sarıkamış'ta üşüyenlere, Güneydoğudaki arslanlara,
Günü geldi, Rabbim emanetini aldı. Elhamdülillah. Güzel bir şekilde aldı ve ben onlarla da aynı şeyi konuşuyorum.
Hazreti Ali'ye, Efendimizin emaneti Hazreti Hüseyin'e cümleten selam eyle.
Ee, biz Selçuk'u tabuta sığmayan şehit diye geçiyor. Gerçekten tabuta sığmadı. Özel yapıldı tabutu.
Bordo bereliydim,
Toprağa sığdıramadık. Ayaklarını kardeşi kıvırarak koydu.
bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim.
Ama Selçuk e, baktığım zaman diyorum ki hem vatan hem ilim şehidi. E, Selçuk Nur talebesiydi. Ümraniye'de çok imanlı bir gençti. Ortaokul yıllarından abdestinde, namazında yani e, çok farklıydı. Gençler imanlarını kurtarsınlar, alır onlarla sohbet eder, oturur şakalaşır, balığa gider, öyle yapar, böyle yapar. Yani karşıdan baktığın zaman hani böyle boylu poslu, cüsseli oturup bir iki kelime konuştuğun zaman çok başkaydı. Bilmiyorum yani.
Besmeleyle mi çekiyoruz reis?
Tabii ki. Önce itikat.
Atlayacak ha, atlayacak ha.
Önce itikat.
Önce itikat diyoruz. Şu arkadaşı alalım, gidiyor sanki.
Gel bakalım delikanlı.
Öğlen namazına gidecek reis hele bir on milyon, ikindiye gidecek reis hele bir yirmi milyon. Ondan sonra en son bir gün dedim ki Selçuk dedim git gel dedim, al cüzdanını oğlum. Sen dedim hem sigara içmiyorsun bir şey yapmıyorsun, sen bu parayı ne yapıyorsun? O dedi reis dedi, o para çok güzel bir yere gidiyor dedi. Ben dedi şimdi buradan çıkıyorum dedi, Sevgi Parkı'ndan çocukları topluyorum dedi. Camiye gidiyoruz dedi. Oradan dedi çıkıp dedi ne istiyorlarsa alıyorum, mektebe çıkıyoruz. Risale-i Nur okuyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz, sohbet ediyoruz. Ee, hep işi gençlerleydi. Gençler e, onun göz bebeğiydi. Onlara çok şey yapardı, üzerine düşerdi. Yani e, davamıza derdi, İnşallah tek bir genç kalmayana kadar devam edeceğiz. Mesela Selçuk sporcuydu, çok güzel yemek yerdi. E, ertesi gün bakardım, yemiyor yani çatalla böyle yavaş yavaş. Selçuk hayırdır, yemeğini mi beğenmedin, miden mi ağrıyor, bir şey mi oldu annem? Yok reis yok, nefsimi terbiye ediyorum. Diyarbakır'da olsun, Hakkari'de olsun çatışırken bile hep e, mahallede gençleri arar. Oğlum bak namazınızı bırakmayın, oğlum bak imanınızı kurtarın. Yani üzerinden mermiler geçerken bile bu yolda gidiyordu. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim şehadetini kabul etsin.
Biriniz kolundan, biriniz bacağından tutmayacak. Öyle olursa ben hareket edemem oğlum. Nasıl olacak? Bırak lan bu kim? Oğlum ayrıl nasıl yapayım senle lan? Bak bırakıyorum bırak.
Risale-i Nur okurdu. Hatta bir gün e, şöyle bir şey oldu. Selçuk'tan sonra bir genç ulaştı bize. E, çocuk e, Risale-i Nur'ları merak ediyor. on altı on yedi yaşlarında. Selçuk'a yazıyor. Diyor ki abi diyor e, okuduğunuz kırmızı kitaplar ne diyor. O da işte biraz anlatıyor. Bu sefer mesajlaşıyorlar, konuşuyorlar. Aynı zamanda da Selçuk şeyde, Yüksekova'da. Çocuğa diyor ki paşam diyor sen diyor bana diyor bir açık adresini gönder. Gönderir misin falan. E, ne yapacaksın abi? Olur belki oralara yolum düşerse hani seni ziyaret ederim diyor. Ondan sonra tamam abi diyor. Çocuk açık, açık adresini gönderiyor. Selçuk Risale-i Nur külliyatı alıyor. Onu paketliyor. Çocuğa gönderiyor. Çocuk akşam geliyor. Annesi diyor ki oğlum diyor sana diyor bir paket geldi diyor. Allah Allah diyor, ne paketi diyor. Bir açıyor ki işte üstünde gönderen Selçuk Paker Risale-i Nur külliyatı. Çok düşkündü, çok okurdu. Evde de var hatta burada okuduğu Risale-i Nur'ları. Herkese aşılamaya çalışırdı.
Çok şükür. İnşallah benim sizlerden de ricam, e, Nur talebelerinden, Selçuk'u bıra- Selçuk'un bıraktığı yerden sizler devam edin. Gerçekten sokaklar çok kötü. Ee, onun da dediği gibi imanlarını kurtarsınlar. Sizlerden de tek isteğim bu. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam eyle. Bordo bereliydim, bozkurt yeleliydim, gönlü yaralı şehidim, şehitlere selam eyle.